Ya birader, ya okul bitti hala şu pantolon gömlek olayından kurtulamadık ya.
Vallahi ben de bayılmıyorum. Bu gece de sabret, kokteyl işte.
Tabii tabii hiç bayılmıyorsundur. Ya benim mıntıkada bir herif var oğlum, tavuk gibi yeşil zeytin yiyor ya. İki tabak bitirmiş, şimdi üçüncüyü götüreceğim.
Allah'tan benim mıntıkada sırf hatunlar var. Hiçbir şey yemiyorlar.
Hoş geldiniz, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Oğuz ve Meltem. Oğuz ve Meltem. Buyurun Oğuz Bey, hoş geldiniz. Sağ olun.
İyi akşamlar Aslı.
Aa, Alp hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Vallahi ne diyeyim, seni gördüm daha iyi oldu. Makyaj falan yapmışsın yine.
Ya işte böyle gecelerde biraz gerekiyor.
Ben senin makyajsız halini de seviyorum ama bu halin de çok güzel.
Sağ ol, teşekkür ederim. Ya Alp bak bugün benim çok işim var. Sen şöyle geç keyfine bak, ben gelirim sonra, tamam mı?
Aslı, ya ben seni görmeden yapamıyorum.
Alp bak bunları konuşacağımız yer burası değil. Hem bunları konuştuk da. Böyle olmasını sen istedin.
Biliyorum, arkadaş olarak bile görüşmeyelim dedim ama beceremiyorum. Ne olur en azından yakınında olayım, bana yeter Aslı.
Merhaba. Altan Bey'in davetlisiyiz.
Merhabalar, isim neydi?
Hikmet ve Maide Şentürk.
Hikmet ve Maide Şentürk. Hikmet Bey buyurun. İyi eğlenceler.
Teşekkür ederiz.
Tebrikler Deniz, gerçekten çok güzel bir yer olmuş.
Sağ ol. Bir isteğin var mı? Her şey yolunda mı?
Yo, her şey çok iyi. Sen işine bak lütfen.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz. Ya kahretsin. Sen ne yaptın ya?
Hay aksi ya. Ya ufak tefeksin ya, göremedim.
Ya bu üstüm başım ne olacak benim şimdi ya?
Abi bir suya sokayım. Yıkayayım, çitileyim seni. Vallahi ama kururken çekme sonra.
Koray, bak ne yapmak istediğini biliyorum. Ama seni kovmayacağım, tamam mı? Üstelik bu gece kırdığın her bardak için yarım saat fazla çalışacaksın. Anladın mı?
Hayırlı olsun kocacığım.
Canan ne işin var burada?
Kocamın yeri değil mi? Davete ne gerek var? Kalktım geldim işte.
Bana bak, bana ikide bir kocacım kocacım falan deyip durma, tamam mı? Ben senin resmen kocan falan değilim.
Bu gidişle de olacağın yok zaten, haberin olsun. Yarın beni istemeye geliyorlar.
İstemeye mi geliyorlar?
Sevgilim, inan her şey çok güzel olmuş. Gözlerime inanamıyorum. Seninle gurur duyuyorum.
Teşekkür ederim. Çok uğraştık ama yine de eksiklerimiz var. İşte yaptık biraz.
Size de merhaba Leman abla.
Canancığım, hayırdır bakıyorum yine iş üstündesin. Yine bebek şekeri pazarlama işi mi? Bu sefer de Murat abini kandırmaya çalışıyorsun ha?
Vallahi erkekleri kandırmak kolaydır. Da asıl siz düşünmelisiniz bence. Ben duydum bebeği. Hayırlı olsun.
Sağ ol güzelim. Geçen gün bizim bebekle ne işimiz olur falan demiştim ama demek ki büyük konuşmamak gerekiyormuş.
Aslında duyar duymaz önce çok sevindim ama sonradan da böyle nasıl olacak diye böyle düşünmedim değil. Yani biliyorsunuz bu yaşlar böyle bayağı riskli yaşlar.
Evet, öyle de tıp artık çok ilerledi. Doktor bir problem yok diyor.
Siz yine de dikkat edin. Bakın geçen bir tane sağlık kanalında izledim. Ya belli bir yaştan sonra olan doğumlarda böyle Allah muhafaza böyle mongoloid mi öyle bir şey hastalık oluyormuş çocuklarda.
Mongoloid mi?
Ağzını hayra aç Canan. Bizim öyle bir sorunumuz yok. Hem sen nereden biliyorsun da bütün bunları başımıza doktor kesildin?
E tabii mesleğimiz bebek şekeri olunca bebekle yatıp bebekle kalkıyoruz. Neyse benden söylemesi yani. Ben zaten gidip birazcık dolaşayım şimdi. İyi geceler.
Bu kız manyak. Vallahi de manyak, billahi de manyak. Yani Hafize'nin hatırı olmasa.
Tamam.
Baba. Ya barmen içkiler yetişmeyecek diyor. Ne yapacağız?
Bu mümkün değil ya.
Ya asıl o Koray Dingil'i o kadar çok kırıp döktü ki Murat amca yetişmesi mümkün değil ya.
Ya nerede o?
Murat Bey, bir baksanız iyi olacak.
Bir saniye, bir problem var hayatım.
Ne abi ya? Oğlum burayı alın. Şuna bak. Ya herif ya tutarsa diye denize vodka çalıyor ya.
E artık kovarsınız herhalde.
Kovmuyorum. Ve sen burada adam gibi çalışana kadar da kovmayacağım. Şimdi doğru mutfağa. Orada şefle bulaşıklar seni bekliyor olacak.
Bunların hepsi için ödeşeceğiz. Sanmayın ki bu burada kalacak.
Bakıyorum da kocamın adam çalıştırma alışkanlıkları çoktan değişmiş.
Bu benim için çok büyük bir fırsat Leman. Kendimi ispat etmek zorundayım. Önce kendime.
En başında da söyledim ya, seninle gerçekten gurur duyuyorum Murat. İnan bana.
Sağ ol.
Deniz'le Aslı'ya baksana.
Ne var?
İkisi de koskocaman oldular ve deli gibi seviyorlar birbirlerini. Tıpkı bizim gibi.
Sence bu çocukların arasında bir şey olabilir mi?
Nasıl bir şey?
Yani büyüdüler artık. Çocuk değiller.
Ha yani sevgili gibi bir şey demek istiyorsun.
Sence olamaz mı?
Olmasa iyi olur.
Neden?
Deniz'le Aslı, Hafize'yle biz. İyi hoş kız tamam da arada dağlar kadar fark var.
Mine bugün niye gelmedi biliyor musun?
Ne bileyim, onun sağ solu belli olmaz. Zaten aynı evde kalıyoruz. Kabus gibi.
Gelmedi çünkü kavga ettik.
Hayırdır, nasıl oldu?
Bugün mektubu çantama koyanın o olduğunu söyledim.
O muymuş?
Yapma Aslı, sen de biliyorsun. Ben Alp'le barışırım ama sen de Mine ile iyi anlaşacaksın dediğimde bunun kolay olmadığını söyledin. Ve bu da o mektup yüzündendi değil mi? Sen mektubu bana vermek istedin ve bir şekilde o da Mine'nin eline geçti.
Ya Deniz, artık bu konuların hiçbir önemi yok. Yani hem ikide bir de artık şu mektup konusunu açmasak.
Sen haklıydın. Mine konusunda tabii. Efe de öyle. Ben bir türlü tamamen sizin gibi ona sırtımı dönemedim. Belki biraz merhamet, belki de...
Senin için Almanya'dan döndüm dedi diye değil mi?
Sen nereden biliyorsun?
Hatırlıyorsan bizden özür dileyip onu tamamen sildiğini söylemiştin. Ama mezuniyet gecesi için otele bakmaya gittiğimizde Mine bir anda masadan kalkıp gitti. Senin için döndüm dedi. Deniz, ya ben seni tanıyorum. Gözlerinin içini gördüm. Sen de onu tamamen kafanda bitirmiştin aslında ama o anda her şey tamamen değişti işte.
Çünkü eğer bu dediği doğruysa, yani gerçekten benim için döndüyse, bu o şartlar altındaki bir kız için çok zor ve benim için de çok değerli bir şeydi Aslı.
Umarım bunlar da kocaman bir yalan değildir. Yani Mine seni gerçekten seviyordur. Ve gerçekten senin için dönmüştür.
Sence bu da yalan olabilir öyle mi?
Gençler, ne yapıyorsunuz ya? Yoksa yeni evimin manzarasına mı bakıyorsunuz?
Nasıl yeni evim derken?
Ne diyorsun oğlum sen yine?
Murat amcayla konuştum. Artık buraya yerleşiyorum.
Ne?
Ha.
Evdekiler?
Evdekiler, ya babamı boş ver zaten. Annemle yarın konuşacağım. Ya büyük bir ihtimalle yarın akşam püfür püfür buradayım. Evde sıkılırsanız gelin bana ha. Bak çay, kahve, dükkan sizin.